Selam dostlar. Hep çalışacak değiliz ya. Çok güzel bir göl kenarı buldum. Epey yürüdüm ama değdi. Böyle harika, serin, pırıl pırıl hava. Yani serin dediğim güneşin altı çok sıcak da buralar, gölgeler serin. Böyle bir taraftan havada eğlenenler var. Planörlerle, küçük uçaklarla hafta sonunu değerlendiriyorlar. Bir taraftan da böyle göl kenarında insanlar hafta sonunu güzel bir şekilde geçiriyor. Aynı benim gibi. Böyle çok güzel orman, yeşilliklerin içinde, gölgede güzel bir hafta sonu geçiriyoruz.